Motor geliyor motor. John Dere'dir. John yok la.
Yine yine bizim türküyle giriş yaptık.
Lan. Aynen. Motor geliyor motor. Herkese selam gençler. Vay be. Şu, şu karizmaya bak be.
Selam gençler. Evet.
Evet. Herkese evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Herkese evet.
Uğur'cum sen şimdi şuradan şöyle, ben buradan böyle, hadi buradan dağılın o zaman.
Sese bak sese. Sen şuradan şöyle, ben de buradan.
Ee,
Ben ben gidiyorum gübre mübre şey yapacağım ben.
he sen gübreni al, benim şeyi al. Benim traktörü al.
Sen bührerle gideceğim ha.
He, benim mührerle gidiver ya.
Benim bu fiyattan iyice soğudum artık.
Sana bir John Deere alacak para biriktirelim. Aslında böyle bakalım, nostaljik traktörler bakalım ya.
Sen mod deyince tüylerin diken diken oluyor senin anasını satayım. Ben anlamıyorum ki zaten.
Niye diken ya abi, sıkıntı şu ya. Ya mod işin içine girince kastırıyor, ettiriyor falan, ayar oluyor mu ona?
E modsuz da bu oyun olmuyor işte arkadaş.
Olmuyor.
İlk defa mı oynuyor sanki?
Yapacak bir şey yok. Haklısın. Yani sana da bir şey diyemiyorum. Sen de haklısın.
Ben de sen de paşasın. Ben de paşayım.
Sen de. Hey, herkes paşa.
Sen de paşa ol. Herkes paşa.
<laughs> Yahu seni kim paşa yaptı bu arada? <laughs>
<laughs>
Oh, hiç yol kullanmadan mis gibi gidiyorum.
Bırak numarayı İbo. Bizim şey neredeydi la?
Hı hı.
Şu yumurta kasesi gibi olan
Oo, oğlum bir... Ney?
gübreleyici.
Gübreleyici mi? A- az önce önündeydik. O tepe var ya. Türkü söylediğimiz bir tepe vardı, hatırlıyor musun?
Ha. O, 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 o tehlikeli. Tepe değil lan, saman lan onlar, saman lan.
Tamam işte, tepelenmiş saman.
Tepelenmiş saman.
Aynen.
Doğru dedin hacı dayı. yüzde elli üç gübre var la, bu yeter buna ya.
Yeter canım yeter, fazlasıyla yeter. Şöyle içten içten sürelim. Asla durmayan, asla hareket etmeyen tam bir tarihi eserle karşı karşıyayız arkadaşlar.
Tarihi biçer döverle zor anlar.
Tarihi, tarihi biçer.
Tarih biçicisi.
Bununla bir tarih biçildi arkadaşlar.
Bıçkı dikiş.
Bu arada üç yüz sekiz olduk.
Oo.
Yeni gelen arkadaşlara bir hoş geldin diyelim yani. O, hoş geldiniz Orion ailesine.
Hoş geldiniz gençler. Uzaylılar hoş geldiniz.
<laughs> Uzaylılar hoş geldiniz.
Ya biz de tabii kanalın adı Orion sonuçta.
<laughs> Tabii canım. Kesinlikle.
Uzaylıyız yani. Biz de uzaylı olabiliriz.
Evet.
Dede!
<laughs> O nasıl?
Ne yapıyorsun lan? Ver elini öp.
<coughs>
Bir kımılda la, bir kımılda ya. Ay arkadaş bu dede de.
O dedeyi bir yaşatmak lazım da.
Vallahi ya. Ona, ona bir Suni teneffüs falan mı yapsak, ne yapsak ona?
<laughs> Ya onun çözümü başka da ben şimdi burada söylemeyeyim.
O temelli öldürmesin ondan sonra.
<laughs> Yok la yok. Hiçbir şey olmaz. Bir görsün bak nasıl canlanıyor. <laughs>
<laughs>
Hepimizden geç kesilir bak. Ondan sonra başlar uzaylılar hoş geldiniz <laughs> diye. Ne olacak onca yıldan sonra uzaylılar diye türkü söyler.
Uzay. Ne? Ee, uzaylılar hoş geldiniz.
<laughs> Haydi bakalım. Bu ağacın dibindeki, kıyısındaki falan her şeyi almak lazım ki dönerse.
Dönerse serindir falan ya.
Abi ben döndürmeye döndüreyim de durmuyor, etmiyor.
Ama çok güzel bir çer o ya.
Çok güzel. Çok güzel biçiyor, haklısın.
Ben çok keyif alıyorum ondan ya.
Haydi la al hepsini aslanım. Ha. Kaç metreydi bu? iki mi?
üç metre herhalde lan.
İyi. Yalnız alan büyük ha. Aha.
Biç biç bitmez ondan şimdi.
Biç biç bitmiyor.
Biç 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 biç.
yüzde yirmisini tamamlamışız. yüzde yetmiş sekizini de doldurdu yani. Bir tur döndüm. yüzde seksen, yüzde seksen bir ve yüzde seksen ikisini doldurdu. Ben bununla tepeden devam edeyim. Aha. Yürümüyor lan. Yürü lan. Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Ben ben Ramu'yu alıp geliyorum.
He Ramo al gel, iyi olur kanka. İşin bittiyse gel.
E, işim bitti, gidiyorum eve doğru şimdi.
İyi. Bu sefer tersten geleyim de sana terse düşmeyeyim. Aha doldu valla. Terse düştüm kanka.
Geliyorum birazdan, bekle. Sen orada bir S vitamini al. İn de tarlayı da yaktım ha.
He ya bir S vitamini. Fıs fıs.
Aynen öyle. Bir fıs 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 yap bakalım S vitamini.
Bak bak. Bak ne karizmatik adamım ya. Lan siz böyle karizmatik çiftçi gördünüz mü lan hiç hayatınızda?
Kariz karizmatik çiftçi.
Bak bakayım. Bak bir ben bir de uzaktan gelir sesi, kadifeden kesesi, uzaktan gelir sesi değil mi?
Bebek
Öyleydi.
kahveden gelir sesi.
Kahveden gelir sesi, o da olur. Bizimki uzaktan geliyor.
Oturmuş kumar oynar.
Ah ciğerimin köşesi.
<laughs> Ben hemen hemen geliyorum.
<laughs>
Hemen. Şimdi
Yani o kadar zorlanıyor ki bak. Şimdi bak dönüşlere bak bak. O hareketlere bak şimdi benim. O kadar zorlanıyor ki bak. Böyle bir hareketler falan yapıyor bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Toto ile çeviriyor. Bak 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 gördün mü? Bak. He, frene basışı bilmem ne. Aynen bak. Böyle bütün kalçadan yükleniyor abi. <laughs>
o eskilerde öyledir lan. Ben küçükken traktörün üstüne debriyaja basacağım diye ayağa kalkardım.
Çok iyi ya. Bütün kalçadan yükleniyor ama. O, o Uğur yani.
Eskilerden öyle kanka.
Allah helal olsun ya. Hadi la.
Geliyorum la. Allah bir yere takıldım.
Nereye götüreceğimişiz bunu? Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Sen neredesin la?
Zito Product noktasına. Kankacığım ben yirmi altıdayım. Gölün kenarındayım hemen.
Ha, ben ters gitmişim de bir dur geliyorum oraya.
Ben de diyorum niye hiç uzaktan kel yazısı göremiyorum. Sanki hah geldi. Ne yapıyorsun Muhittin?
İyi hacı dayı sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya, ben de aynı işte. Hadi bir yanaştıralım şunu. Ha.
Yanaş bir doldur hele. Ha. Oo ekin iyi ha.
Arpa. Arpa bu sene iyi oldu.
Vallahi iyi.
Artık bundan ne yapacaklarsa
Vallahi. Bununla arpa suyu yapacaklar.
yapacak bir şey yok.
Arpa suyu yapıp İsmail'e satacak.
Arpa buğday taneler aman. Hadi. Hadi.
Oğlum balyasını bize toplatmıyorlar değil mi lan?
Toplarız aslında. İşi tamamlamasam toplarız herhalde. Bir deneyelim istiyorsan. Sen Ramuk'u bırak.
Ramı bırakıyorum. Gideyim balyayı alayım geleyim.
He, bir balya makinesini al gel bir deneyek.
Satarız para kazanırız lan. <laughs> Para yok.
Tabii canım. Hiç yoktan. Yıkılsın meyhaneler. Aa, düğün sezonu açılsın arkadaşlar.
Lan göbek yapmak istiyormuş.
Allah. Bak.
Kaan iyi göbek atar gençler.
Çok güzel göbek atarım. Göbek de atarım. Kalçayla. Yok öyle miydi lan? Yemek de yaparım. Salçayla. Göbek de atarım. Kalçayla vardı öyle bir şey. Sabaha kadar diline dolanan bir şey.
Kaan atar. Suskunluğum sana bir şeyler anlattı mı Kaan?
Ne?
Suskunluğum sana bir şey anlattı mı diyorum.
Kim bana bir şey anlattı mı anlamadım.
Suskunluğum. Sustum ya bir orada.
Evet. Orada bir şey ima ettiğini anlıyorum, evet.
He tamam.
Neyse çok uzatmayalım. <laughs> Sonuçta kaç yıllık arkadaşız yani, değil mi?
<chuckles> <laughs>
<laughs>
Biz Kaan'la otuz yıllık arkadaşız gençler.
Vallahi öyle. otuz yıl oldu herhalde.
Yaklaştı.
<laughs> üç yaşından beri falan diyormuşum.
<chuckles> üç yaş değil de işte kendimizi bildiğimiz zamanlar işte böyle hani.
on yedi on sekiz civarlarında beri işte.
Bana, bana kalırsa on yedi yok. O on yedi değil de daha da az da.
O yok lan yok, on yedi. Ben liseyi bitirmiştim. Ha, bizim zamanımızda lise üç seneydi falan.
Ben liseyi bitirmemiştim.
Bitirdiydim la, bitirdiydim.
Neyse detayları sonra konuşacağım seninle.
<laughs> Tamam konuşalım.
Aman yıkılsın meyhaneler. O balyaları toplatırsa çok iyi olacak ha.
Vallahi efsi olur. Çünkü iki tarla daha var böyle.
Bu araziye erişiminiz yok diyor ama
O zaman balyaları vermiyor.
vermiyor kanka.
Biz şansımızı denedik. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü ne diyelim.
Aynen öyle.
Dolmak üzereyim. Dolmak üzereyim. Dolmak üzereyim. Dolmayım.
Olma mısın?
Dolmayım. Artık bir dolmayım. Yine terste kaldım. Neyse dur öyle geleyim de. Yine tersten gideyim. Öyle geleyim de yine tersten gideyim. Mis gibi fikir.
<chuckles>
<laughs> Yok neyse buradan öyle girer, oradan öyle dönerim. Sen hiç şey yapma, dur dur. Tamam hiç bozma, hiç bozma.
Sen adamın Neresinden girer neresinden çıkarım diyordu. Şişhanesinden çıkarım mı diyor. Ne?
Gazhanesinden girer, şişhanesinden çıkarım. Ben de Kadıköy'den girer, Eminönü'nden çıkarım.
Ha. <chuckles>
<laughs>
Ben gidiyorum şu makineyi bırakayım da geleyim.
Tamam tamam.
Sen takıl. Irgat almış orağını.
Bal
Ni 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 ni.
<laughs>
Altınları bulmadan önce kazıyorduk. Altınları bulduk hala kazıyoruz.
Bulduk mu? <laughs>
Biz bu dünyaya kazmaya mı geldik ya?
Ulan efsane filmler ya. Ölmek var, Ali Rıza'dan başkasına altın bozdurmak yok. Keklik yedim vurdular. Nay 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 nay. <laughs>
Güzel film.
Kesinlikle. Ya onlar kadar güzeli daha doğru düzgün yok ya.
İzleyenler biliyorlar ne kadar düşkün olduğumuzu bizim Yeşilçam komedilerine.
Tabii canım.
Bir ara şöyle uzun bir tatilimiz olsa da bu sefer de şeylere sarsak seninle ya.
Hı hı.
Cüneyt Arkın'lara falan.
He ya, değil mi? Atıl Kurtlar. Gerçi o Malkoçoğlu.
He, Malkoço, Malkoçoğlu,
Atıl Kurt o değildi de. Şeydi.
Atıl Kurt'la şey Tarkan.
ım, ne neydi adamın ismi?
Tarkan. Kartal Tibet.
Kartal Tibet. Ha, Kartal Tibet. Lan yanlış bir tuşa bastınız.
Niye atladın oğlum içeride?
<laughs> Yanlışlıkla indirdim de. Sen bu arada sana attığım direksiyonla ilgili araştırma yaptın mı?
<chuckles> Nefes alacak vakit buldum da.
Ben baktım da hiçbir şey bulamadım da.
E, Bir şöyle genel şey böyle bir hızlıca bir baktım ilk attığında bir şey bulamadım ben de. Bir araştırmak lazım. Şey yabancı videoları falan bakmak lazım.
Yabancı videolar da yoktur ki o. Şimdi Rampage marka isim verdik yine, reklam aldık ama yani reklam almış gibi olduk ama şeye Türk firması.
Rampage bize sponsor olabilir.
Olabilir aslında bak, Türk şeysi. Hani o direksiyonu da bilmiyoruz.
Rampage,
Hiç çekilmiş videosu da yok.
Rampage bize sponsor ol. Gönder bir video çekek.
Açayım mı?
Vallahi olur yani. Hiç yapmadık ama en azından o videonun hiç şey, o direksiyonun hiç videosu yok. En azından bir amatör de olsa bir video çekeriz biz yani.
Rampacı bizi görecek de.
Aynen.
Bizi yollayacak da. Biz onu alacağız da.
Tamam, bu boşalttı. Ben bir döneyim.
Aha, ağaca mı girdi?
Yok. Sen bu arada kıyıda köşede görüyor musun bir şey Uğur? Alamadığım.
Kıyıdan, kenardan. Mazot da bedava herhalde ha.
<laughs>
Traktörle geziyorum tarlayı.
Gez gez bir şey olmaz. Senin canı sağ olsun. Sen Valla ben de göremedim ama inşallah sıkıntı yaratmaz.
Kanka yok gibi.
Hasatta biraz sıkıntı yaratabiliyor bazen biliyorsun.
Allah. Çılgın biçerci traktörü biçti.
<laughs> Şimdi bir geri geri çıkacağım. Böyle alacağım kankacığım.
Jay Malifalitiko.
Sanırım bitti. Bir bakayım yüzde kaçı olmuş? Yüzde seksen diyor. Sen bunu satınca yüzde yüze tamamlaması lazım.
Nereye götürüyorduk?
Bakayım. Zito Products. Zaten bir yer işaretli orada. Ben diğer tarlaya giriyorum.
Crypto Product mı?
Hı hı.
Nerede ki orası?
Haritada baksana, ünlem işareti var.
Ünlem mi?
Hı hı.
Bakıyorum şimdi. Haritada ünlem işareti ben görmüyorum kanka. Şuradan bulup işaretleyeceğim ben orayı. Sıkıntı yok. Zito mu Vito mu?
Zito.
Ney?
Zito.
Tamam. Yeri işaretle. Tamam.
Aynen burası. Benim.
Zito Product bizim orası zaten la. Bizim evin oradaki yer değil mi?
He, aynen aynen. Tamam, yirmi dokuz otuz burası. Şuradan başlayayım.
Sen onu sat, öyle öyle şey yapacağım, başlayacağım ya.
Ha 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 tamam.
Ka- kafasını karıştırıyor. Bir şeyler oluyor falan. Hiç lüzum yok. Bir de tersten giriyorum bak yine ya.
Ver arpayı. Heh.
otuz tarlanın yüzde onu tamamlanmış oldu. yüzde yirmisi tamamlanmış oldu. La dalga geçer. Onun da yüzde seksen dördü tamamlanmış oldu. Vay arkadaş. Bu yine karıştırdı birbirine de, hadi bakalım.
Oğlum, geçen gün nasıl çözmüştük? Çözememiştik.
Geçen girdik çıktık öyle ama bakacağız ya. Artık hepsi birbirine karıştı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Sen niye başladın ki ben satmadan?
Başlamadım ki.
Başlamadan mı yüzde on dedi?
Evet.
Kanka biz bu görevleri tek tek alalım bak bundan sonra.
Bence de. Hatayı orada yapıyoruz.
Yam yam gibi saldırıyoruz bütün görevlere.
E gidiyor çünkü bazen öyle olunca.
Ir, ır, ır, ırgatlık kanımızda var.
Ekmek parası ne yapalım?
Görünce dayanamıyoruz. Sen kaçtasın? Cehennemin dibindesin. Vay arkadaş oraya kadar.
Ben mi? otuzdayım. Zaten yan yana.
Oraya kadar na- nasıl gittin lan oraya kadar?
Ya, oradaydı zaten. Yakındaydı.
Ama tam bir köy havası var haritada var ya.
Ya var abi. Şimdi bak çok zor yerleri biçiyorum ben şu an. Mesela hadi gel de burayı al. Ya zor bir yer yani. Ya biçilir mi? Biçilir ama bak yokuş. Ağacın dibinden almam gerekiyor. Zaten çıkmıyor.
Bu tarlayı ben mi ektiydim la zaten?
Olabilir.
Peki kesik çayır biçilir mi Kaan?
Sular su. Dur la dur, çık çık bırak.
Destek vereyim.
Allah razı olsun. Allah.
Heh. Sular soğuk içilir mi Uğur? <laughs> Ne yapıyorsun? Gidemiyorum.
As askıya kalıyor. Dur.
Ee.
Kafayı kaldır. Tablayı kaldır. Az git öne. Şimdi bas.
Vay arkadaş, ne araziler ne araziler.
Ben buraya bir çay koyuyorum ben.
Sen çay koy ya ufaktan.
Tamam. Ben bu dur, motoru stop etmedik herhalde. Lan dur gidelim de motoru stop edelim. Heh. Tamam, motoru da şu gölgeye çekeyim. Sonra oturulmuyor koltuğuna motorun.
Vallahi haklısın. Yani yani.
He. Heh, şu, şunun gölgesi iyiymiş abi. Buraya ben semaveri yakıyorum.
Sen yakıver. Ben doldum ha.
Doldun mu? Dur o zaman geleyim alayım.
He.
Onda çayı da yaktım zaten ben. Sen dur.
Tamam sen gel al.
Geleyim alayım onu. Çaydan sonra direkt başlarsın.
Hı.
E zaten gelmiyor lan.
Hah. Trik.
Rig.
Allah.
Allah. Nereye takıldı lan? Allah benim kele vurdu vallahi.
Allah. Şapka düştü kel. Aha.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben gitmiyorum oğlum, sen götürüyorsun.
İyi gel hadi çayımızı çek şurada. Şu, şu ağacın altında.
Tamam şu sırayı, sırayı alayım. <laughs>
Dur. Heh. Şöyle gel, tam benim olduğum yerden bir fotoğraf çek.
Fotoğraf çekemiyoruz artık. Pinterest bizi dışlıyor artık. Kapak fotoğrafı yapamıyorum.
O ne demek la?
Ben pin, e, Pixelar pardon Pinterest diyorum. Pixelar'dan yapıyordum fotoğrafı.
He.
Artık yapamıyorum. Çünkü herhalde para istiyor.
Niye? He.
Bir Pixelar bile üyeliğini bile alamıyoruz yani bir Pixelar'ın üyeliğini bile alamıyoruz.
Çünkü destek olmuyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. O zaman like atın, yorum atın.
Bir destek olun.
Abo abone yani bir şeyler olur.
Like, my.
Kendinize de iyi bakın.
Aboneyim, abone.
Bir şeyleri cebinde. Haydi o zaman haydi like, kendinize iyi bakın.
Neleri? Kendinize iyi bakın.
Like atın. Bay bay.
Hadi evet.
Haydi evet. Haydi bay bay. Bay bay.
Hadi, hadi bay bay.